Ilgaz ve Orhun aileleri birleşiyor. İstanbul Sosyetesi'nin göz bebekleri evleniyor. 6 yıllık peri masalında mutlu son. Yılın düğünü için geri sayım başladı. İlker Ilgaz, ünlü iş adamı Harun Orhun'un kızı İrem Orhun'la bu akşam saatlerinde Adile Sultan Sarayı'nda yapılacak muhteşem bir düğünle dünya evine girecek. İrem Orhun'un düğünde iki ayrı gelinlik giyeceği öğrenildi. İlk giyeceği gelinliği kişisel hesabından paylaşarak trendlere giren güzel gelin, ikinci gelinliğini ise sır gibi saklıyor.
İlker Ilgaz. Plakasını bile biliyorum. 34, ilk 34. Ben gittim.
İş, cemiyet ve sanat dünyasını buluşturacak olan düğün şimdiden sosyal medyaya damgasını vurdu. Muhteşem düğüne kalabalık bir davetli grubunun katılması bekleniyor. Elektronik müziğe düşkünlüğü bilinen damat İlker Ilgaz'ın düğün yemeğinin ardından DJ kabinine geçeceği de fısıldanırken damadın smokin tercihinin önemli bir tasarımcının elinden çıktığı biliniyor.
Evleniyorlar, evlendiler derken sonunda oldu. İrem çok bekledi ama.
İlker kılçıklarını anca temizlemiştir.
İsmail'le hali sönük biraz.
Şekerim, şu yol kenarında bulunan kız yüzünden tabii. Bir de şirketin adının geçmesi. Pes, çok can sıkıcı bir durum.
Tam da bu gece. Talihsizlik ama. Gel de bir geçmiş olsun dileyelim.
Telefonu bırakır mısın artık?
Affedersin, aklım hala o dayak yiyen kızda.
Evet. İsmail ilgileniyor sanırım. Ne korkunç bir şey ya. Allah evlatlarımızı iyi insanlarla karşılaştırsın.
İlker Bey. İyi akşamlar.
Ne oluyor?
Hakkınızda şikayet var. Sizi Ela Yüksel'i darp etme suçlamasıyla gözaltına alıyor.
Ne?
Ne?
İstemiyorum artık bunları. Kızımı görmek istiyorum ya. Bir kere odasına sokun ya.
Tamam sonra yaparız. Tamam.
Tamam ben konuşacağım şimdi şikayetini geri alması için. Haberleşiriz.
Ela Yüksel'in babası.
Benim.
Öncelikle metin olun.
Doktor Timur'la konuşuyor. Beni niye çağırmadılar?
Bahar kalkma, hemşire kalkma dedi.
Bir şey oluyor.
Maalesef. Maalesef kaybettik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.